Evet arkadaşlar, bugün aramızda Sevim var. Sevim Siirt'ten geldi. sekiz yaşındaki kızını Mersin'e, ailesinin yanına bıraktı ve iki ay, tam iki ay oldu. H K Performans Eğitim ve Zayıflama Kampı'nda vakit geçirdi. yüz otuz kiloydu kapıdan içeri girdiğinde, tam yüz otuz kiloydu. Yani küsuratsız hemen hemen yüz yirmi dokuz nokta küsür. Ve bugün doksan dokuzu gördük. doksan dokuzu görene kadar kamptasın dedim ama tam iki ay yeterli oldu doksan dokuzu görmek için. Tam otuz kilo Sevim. Biraz kendinden bahseder misin? otuz kilo zayıflamış bir insan olarak, iki ay H K Performans Eğitim ve Zayıflama Kampı'nda vakit geçirmiş birisi olarak kendinden, e, kendini tanıtıp bu süreci nasıl geçirdin? Bize kısaca bahsedebilir misin?
Ben Sevim, otuz yaşındayım. Siirt'ten geliyorum. Eşim polis. sekiz yaşında kızım var. Onu da ailemin yanına Mersin'e bırakıp geldim. Geldiğimde yüz otuz kiloydum. Çok hasta geldim buraya. Çok kötü geldim. Hani hatta buradan durmaz gider diyenler bile oldu ama bizi şaşırttın dediler.
Evet.
Ee, hala kalmak istiyorum ama dediğiniz gibi biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Ee, kızım çok özledi beni. En azından şu halimi bir görsün. doksan dokuzluk halimi görsün. otuz kilo verdim. Sizin önce Rabbiminizde, sizin sayenizde çok mutluyum. Çok huzurluyum. Buradan ayrılacağım için üzgünüm. Sizi çok seviyorum hocam. İyi ki varsınız. En azından o zaman gerçekten ölmeyi düşünüyordum belki. Hani her şey, yani aklıma her şey geliyordu ama şu an hayattan vazgeçmeyeceğim. Ee, benim için şimdi başlıyor hayat. Daha güzel şeyler olacak.
Evet, biz de hani kilo vermek uyandıktan sonra başlar diyoruz zaten.
Ee,
Verdiğiniz rakamsal anlamdaki yüksek kiloların hiçbir değeri yok. Uya-, eğer uyanamamışsanız. Sen de bu iki ay süre içerisinde uyandım diyebiliyor musun?
ben uyandım. Geç kalmışım ama uyandım. Özellikle şunu hiç unutmayacağım. Ben buraya ayaklarım çok şiş geldim. Hani herkesten farklı çok şiş geldim. Çok hasta gibi gelmiştim. Şu deriye hocam beni bir gün içinde ayaklarım dümdüz otuz sekiz numaraya geri döndüm. Allah'ıma binlerce şükür. Şu an kendimi böyle doksan, seksen o aralar hissediyorum. Daha ineceğim, devam yoluma devam inşallah. Bitmedi hiçbir şey.
Bu daha yeni başlıyorum. En azından çok şükür iki ayda otuz kilomu verdim. Hatta daha fazla verdim hissediyorum.
Görüntü ve hissiyat anlamında tabii ki sıkılaşma anlamında en az otuz beş kırk kilo kadar değişimi biz görebiliyoruz ama tartıyı tabii okumak gerekirse orada sadece otuz kilo görüyoruz.
Aynen. Tabii ki.
Oysa ki e, his olarak ve sıkılaşma olarak ki buradaki programlar vücut sıkılaşmasını daha ön planda tutan bir programdır. Dolayısıyla dışarıdan bakanlar için otuz beş kırk kilo vermiş gibi hissediliyor desek yalan olmaz.
Öyle hocam ya. Yani iyi ki sizi tanıdım. İyi ki eşim burası güvenilir dedi. Hadi git dedi bana.
Eşim polis ve iyi ki güvenilir dediyse H K Performans için en azından bir referans olarak.
Kesinlikle. Evet ki o kes, o zaten direkt burayı hani internette gördüğü zaman Sevim burası dedi. Burası güvenilir bir yere benziyor ve sizi sürekli zaten hani biliyorsunuz siz bana Sevim kilo bekçiliğiyle biraz ver dediniz ama biz sizi sürekli telefonlarla aradık.
Evet.
Ee, siz de sağ olun beni kabul ettiniz. Burada bana göre programlar yaptınız. Ee, sizin şu dediğinizi hiçbir zaman unutmayacağım. Sevim, e, senin vücudun tabii ki herkesten ayrı çalışıyor.
Evet.
Onlar koşarken sen yürüyeceksin. Onlar yürürken sen dinleyeceksin. Evet, ben yeri geldi dinlenerek kilo verdim. Yani sizin dediğiniz hiçbir şeyi unutmayacağım burada.
Evet.
Devam, yoluma devam hocam inşallah.
Durmak yok tabii ki, yola devam ediyoruz. Bu bir başlamaya başlama aşaması diyoruz. Bu otuz kilo sadece başlamaya başlama aşaması için bir anlamlı rakam diyebiliriz.
Evet. Aynen.
Asıl hayat, asıl bundan sonraki tercihlerimizle oluşacak.
Evet.
Ee, tabii ki seni yalnız bırakmamak için e, çalışmalar yapacağız. Uzaktan eğitim sistemleriyle destekleyeceğiz. Ama tabii ki kampa şöyle birkaç ay daha e, özellikle çocuğunu, e, aileni görüp biraz nefes aldıktan sonra yine böyle Ekim Kasım gibi bekliyor olacağız inşallah.
Evet. Geleceğim. İnşallah.
Niyet de bu yönde zaten. Bakalım gelecek ne getirecek bize.
Sizi çok seviyorum hocam.
Biz de seni çok sevdik. Yani burada çok renkli bir hayat e, o profili çizdin. Şarkılarına, türkülerinle, yani diğer arkadaşlarımızın e, her arkadaşımızın farklı renkleri var ama senin de kendi renginle ortama e, farklılık kattın. Onun için biz de seni çok sevdik. Yani hep birlikte bir grup psikolojisi içerisinde tek bir amacımız var. Hepimiz kendimize yakışan kiloya gelmek için buradayız ve bunun için mücadele ediyoruz. Onun için sinerji çok güzel.
Evet.
Ee, hangi kiloda, hangi durumda, hangi e, yaşta olursa olsun zaten butik çalıştığımız için, on kişilik bir ekibimiz olduğu için herkes uyum sağlıyor. Bazen e, zorlayarak da olsa hepimiz bu sinerjiye uyum sağlamak zorundayız.
Evet
Bunun için uğraşıyoruz. Sen de bu sinerjiyi bize verdin. Çok güzel bir süreç geçirdik. İki ay. Çok hızlı geçti ama.
Çok hızlı geçti.
Burada zaman çok hızlı geçiyor.
Çok hızlı ve çok güzel geçiyor. Ben hani burada kendimi gerçekten özel hissettim. Hani mesela her hafta yapılan o off günlerinde tamam ben kendime hep şey yapıyordum. Hani oysa ki yapabileceğim şeyler de vardı, vardı ama benim önceliğim şu an kilo vermek olduğu için onlar biraz daha verince yapayım diyordum. Burada hep her gittiğimiz off gününde bile kendimi özel hissediyordum. Burada bana özel hissettirdiniz kendimi. Yani olmadığı kadar özel hissettim kendimi burada. Herkesin ilgisi, buradan özellikle size, Sedef ablaya, hoca, Berat hocama, Yusuf hocama, Yüksel abiye, Erdem hocama, bütün hocalarıma, bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bana verdiği desteklerden dolayı Ali abime. Çok mutluyum. İyi ki sizleri tanıdım.
E biz de iyi ki seni tanıdık diyoruz. Peki senin gibi böyle zayıflama uğruna hayatını mahvedenlere ama yine de arayışta olanlara ne tavsiye edersin?
Ben kesinlikle eğer hani, e, çok artık zor durumdalarsa, hani gerçekten kendilerini kötü hissediyorlarsa kesinlikle diyorum H K Performans diyorum.
Evet, bu en çok sana yakışır değil mi?
Kesinlikle.
H K Performans.
Kesinlikle buraya gelmelisiniz. Burada size özel hissettiriyorlar. Sizin vücudunuza göre hareketleriniz oluyor. Ya, buraya kesin gelmelisiniz, görmelisiniz. Yaşa, anlatılmaz yaşanır diyorum buraya.
Anlatılmaz yaşanır diyoruz buna. Bunu nasıl anlatacağımızı bir türlü <laughs> biz de anlayamadık.
Kesinlikle değil mi? Buraya gelmelisiniz, görmelisiniz ve bu duyguları tatmalısınız. Buradan mutlu ayrılacağınıza eminim. yirmi kiloyla da mutlu ayrılıyorsunuz, otuz kiloyla da, on beş kiloyla da. Kesinlikle gelmelisiniz.
Yani hepimizin başlamaya başlama aşaması farklı.
Aynen, burası başlangıç noktamız diyorum ben.
Başlangıç noktası, hayata daha farklı bir gözle bakabilme noktası belki de.
Evet.
Bundan sonraki geleceğimizi şekillendirme, değiştirme noktası.
Evet. Kesinlikle H K Performans diyorum.
Evet, H K Performans.
Kesinlikle.
Biz sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Eşine çok çok selamlarımızı ilet lütfen.
Ali.
Ailene aynı şekilde, kızınızın gözlerinden öpün benim için de.
Beni unutmayın hocam.
Seni unutmayacağız. Ee, sen de bizi unutma.
Yok hocam.
Güzel günler daha başlangıç dediğimiz gibi. Her şey bundan sonra olacak. Süreç devam ediyor. Daha kiloluyuz.
Tabii.
Kendi idealimizi elbette yakalamadık. Ama son hedeften şüphe var mı?
Kesinlikle artık yok.
Evet, önemli olan bu. Son hedeften şüphe duymamak başarıdır.
Evet.
Bunu dedirtebilmek bizim için esas mesele. Bunu yürekten hissedebiliyorsan, yürekten bunu gerçekten dile getirebiliyorsan, sen zaten başarmışsın demektir bizim için.
Yaşıyorum artık yani, yaşıyorum. Yaşadığımı hissediyorum artık Allah'ın izniyle. Daha da hissedeceğim eminim. Ama en azından bu süreçte bana desteğinizle, yardımlarınızla ben şu an kendimi gerçekten Hayata bir daha geldim gibi hissediyorum. Şimdi artık yeni başlıyor benim için hayat.
Evet, unutmadan da hemen soralım. Herkes soruyoruz ya, burada verdiğin otuz kilonun hiçbir değeri yok. üç cümle kaldıysa zihninde bu bizim için daha başarılı diye.
<gasps>
Sende şöyle üç cümle neler var, var mı?
Ya ben üç cümle söyleyeceğim ama ben aslında tam ki is-, ki istediğim kiloya gelince söyleyecektim. Ya ben burada ön-, yani bir kere birincisi güven benim için. Güven çok önemliydi. İkincisi sabır.
Sabır yok biliyorsun. Sabır negatif bir duygu ama attığın her adımın farkında olarak ve aynı zamanda da e, bilinçlenerek
Yok hani, e, bilinçlenerek tabii ki de. O, o başka bir şey de ben hani, e, o üç cümleyi hani şöyle sizin istediğiniz şekilde değil de ben onu biraz daha kilo verince söyleyecektim. Benim için hani burada önemli.
notlarını aldın yani, zihnine kazıdın.
Ya ben şu an kazıdım ama ben önemli olan o istediğim kiloya gelince o üç cümleyi söylemek istiyorum. Benim hani şu anki o düşüncelerim, güven, hani, e, sevgi, saygı, bunlar burada zaten fazlasını gördüm ama kilo anlamında daha yok üç cümlem. Hani hocam çıkın hani o istediğim kiloya gelince söyleyeceğim onu. Şu an değil yani.
Tamam, biz, biz, biz de o zaman o istediğin kiloda,
Çünkü herkes istediği kiloya gelince söylüyor. Ben de istediğim kiloya gelince özellikle söyleyeceğim.
tamam, yarın e, Ezgi'yi buradan göndereceğiz. O da, o da tam otuz kilo verdi ki seksen sekiz kilo da gelmişti, elli sekiz kilo şu an.
E, onu, evet. O da aynı.
Tam ideal kilosunda. Onun belki üç cümlesi vardır.
Onun var, onu biliyorum.
<laughs> Ondan üç cümle.
O yüzden işte onun işte ideal kilosuna geldiği için onun var üç cümlesi.
Evet.
Ben de ideal kiloma gelince aynen üç cümleyi söyleyeceğim işte.
Evet. Bakalım Ezgi neler diyecek. Yarın da onun videosunu izleyip takip edeceğiz. Bakalım bakalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E K Performans diyelim.
H K Performans.
Sizi değiştirir, geliştirir,
Seviyorum sizi. Değiştirir, geliştirir, sevdirir, saydırır burayı. Ya çok güzel, yaşatır, evet.
yaşatır. Evet. Çok, çok teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım. İyi yolculuklar. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Selamlar, saygılar.